Şu an ne aldık biz? R altmış M. Dur. Şimdi ısı güdümlü R altmış M atıyorum. Hiçbir flare atmadan vuruşunu gösterelim. R altmış M. İstediğim mesela üç, üç buçuk. Flare olmadıktan sonra her türlü vuruyor. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi R altmış M gene flare atmıyorsun. Tamam mı? Dümdüz gel. R altmış M'nin öbürü diğer özelliği kafa kafaya da kilitleniyor. Kilitlendiği anda iki kilometrenin altında yapıştırdığınız zaman direkt vuruyorsunuz. R altmış M'nin R altmıştan farkı bu. Tekrar gel Burhan. Şimdi karşı kafa kafaya gel ama flare ile kaç.
Tamam.
Ama mesafemiz yakın ya.
Biraz uzaklaşalım o zaman.
Şimdi R altmış M'yi açtık kilitlenmeye. Karşıdan uçak geliyor. Attım. Flare ya. Evet. Flare'dan nasıl kaçtığını gördünüz. Deminkinde flare'sız direkt kafa kafaya vururken şu an kafa kafaya attık. Flare'ı attı ve roket saptı. Sapmama şansı yok. Sapmama şansı belki yüzde ondur. O da çok çok yakındayken bir ihtimal. Burhan bir de arkadan ee, atayım. Yine flare'le.
Tamam abi.
Geliyorum arkandan. Şu an e, MiG yirmi bir bis. Bu uçakta kullandığımız roketler R altmış M roketi. Kilitlendim. Biraz yakından atayım. Görsünler. Yolladım. Gördüğünüz gibi şekil A'da göründüğü gibi roketler saptı.
Sıktım roketine.
Attım.
Bak roketinizi bana Evet, roket roketi izler şu anda.
Ve ro-, roketi roketi izledi.
Burada vurur direkt. Bu şekilde de kurtulabilir tabii.
Bir kere daha deneyelim bunu. Biraz daha açıl.
Tamam.
Şimdi roketi roketle savuşturmaya bakacağız. Attım. Ve roketi roketle vuraraktan kurtulmuş oldu.
Yani bunu R altmışlar için değil de F on dörtler için yaparsa arkadaşlar daha iyi olur. Çünkü onlarınki radar kilidiyle geliyor ve hiçbir şekilde flare iki yapmıyor. Roket roketle vurup yaşama ihtimalini yükseltirler.
Mig yirmi bir bis de karşına gelen uçak roket attığı zaman bu şekilde kurtulabiliyorsun demek ki. Onu da test etmiş olduk.
Evet.
Attım. Yapış yere bakalım. Yere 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 yere. Ve sert dönüşle. Bak atladı. Bak roket şurada düştü.
Evet, sert. Evet, sert dönüşle
Sert dönüşle e, yere yerden giderekten bir daha yapalım mı yakın mesafede?
yapalım.
Bir buçuk daha atayım.
Tamam. Ama bu kadar şeydeyken, yakındayken kaçabileceğini çok düşünemiyorum.
Biraz yere git. Biraz yere in yalnız. Atıyorum. Attım. Yapış yere. Yapış. Kaçtık. Devam. Yer. Dön. Kaçtı.
İyi. Bu sefer bizim seviyeler
Evet. Sonunda. Bakalım bunların hiçbirinde şey yok.
en azından
Radarlı roket yok.
radar belli olmaz abi. Belki on bir üç vardır şu an karşımızda.
Karşıda var mıdır? Evet. R altmış M. Attık. Attık. Flare atmazsa vuracağız. Ve flare attı.
Hı hı.
Saptı. Arkasına düştük. Yakın mesafeden bir kere daha deneyelim. Flare attı ve saptı.
Burada
Şekil A'da görüldüğü gibi ısı güdümlü roketler bu şekilde işe yaramıyor.
her yeri sağ taraftan.
Ne yaramıyor?
Harrier'ından kaçtık.
Ne yaramıyor?
Kaçtık.
Onu vurdu abi, biliyor musun? Sana kilitlendi roketim, <laughs> sonra gitti o adamı vurdu.
Ciddi mi?
Vallahi billahi.
Evet, tepeden bir F dört J geliyor.
Yani Harrier'e attım, sana döndü.
Evet, J'ye kafa kafaya denedik.
C var.
Ve kaçtı. Flare'e gitti roket. Isı güdümlerin güzelliği bu.
Ben hiç hayatımda da böyle bir itiraf duymamıştım ha.
Harika.
Sa- sana attım rakibi vurdu dedi ya.
Kaçırttık.
Resmen ya.
Hayır, sana attım demedim.
Evet, bir kere daha
Dedim ki adamı atıyordum, sana döndü.
yakın mesafeden attık ama başkasına gitti. <laughs> Gördüğünüz gibi ısı güdümlü roketlerin kötülüğü bu. Flare atmadı. Ve güm. Tamam.